Orhan. Orhan. Turan, bu kervandakilerin kisvelerini tanır mısın?
Kisvesi bizdendir ama ben de tanımazdım beyim.
Osman Bey.
Kervana bakılırsa varlıklı bir tüccar. Buralardan olsa bilirdik.
Göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Ben daha fazla sevap alacağım dersin ha?
Estağfurullah Osman Bey. Sen ki ümmetin duasına mazhar olansın. Bizim sevabımız senin yanında ne ki?
Sen bizim namımızı bilirsin, suretimizi bilirsin. Biz seni bilmeyiz. Diyesin hele. Kimsin, nesin? Nereden gelirsin, nereye gidersin? De bakalım. Alplar! Allah sen geride kalasın. Geride kalasın.
Allah, Allah'ım bugün benim canımı alma. Alplar, alplar, mallara. Mallara da sahip çıkın. Alplar, sancaksızlar, hayli!
İyi misin?
Elhamdülillah.
Oo, yok, yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Haçlılar her yerdeler. Osman Bey'im canımızı bize dar ederler. Şükürler olsun ki yolumuz size denk gelmiş. Yoksa halimiz haraptı. Sağ olasın.
Eyvallah, eyvallah. Elbette sizi kafirin eline koyacak halimiz yok. Şimdi diyesin. Kimsiniz?
Yani hamdolsun Rabbim Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının mesleğini bize nasip eyledi. Gördüğünüz üzere tüccarım. Ayhan Ağa derler.
Ayhan Ağa. Peki kervanında neler var?
Neler yoktur ki Osman Bey'im. Şimdi kendimi övmüş gibi olmayayım ama hiç kimsede olmayan mallar bende vardır. Her milletten tüccarla alışveriş yaparım. Getir, getir, getir. Osman Bey'im, hediyemizdir. Kervanımın en kıymetli parçası. Can borcumu ödemeye yetmez ama kabul buyurursanız pek seviniriz. Osman Bey, hediyemizdir. Kabul etmezseniz üzülürüz.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Turan, hele ver, hele ver. Heh. Al bakalım bunları da karşılıklı. Şşş, olmaz öyle şey. Al bakalım. Bizde her şeyin bir karşılığı vardır. Şimdi diyesin. Yolculuk nereye?
Osman Bey'im, Konstantiniye'de ticaretimi ettim. Karaman'a giderim ama Allah vere de bu küffar yine yolumuzu kesmese. Güya bir de uç pazara gidecektik.
Uç pazara. Yakup Bey'i tanır mısın?
Yakup Bey, yok. Tanımam. Ama uç pazarın metini çok duydum. Görmemek, görünmemek olmaz ama şimdi çeyrek yol boyu kervansarayı bile gözüm kesmez. Yine saldırırsa bu itler.
Ay anam, ay anam. Ay anam çok korkarız.
Korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Alplerin çocukları. Ticareti öğrensinler diye yanımızda getirdik ama canlarını koruyamayız.
Aa. Ya olur mu öyle şey? Evlatlar. Oo. Şimdi kervanı Yenişehir'e döndüresin. Orası daha güvenlidir. Hem yarın da benim sarayıma gel. Biz de pazara gideceğiz. Bizimle birlikte gelirsiniz.
Allah razı olsun Osman Bey'im. Muhakkak geleceğiz.
Şşş, evlatlar, evlatlar. Hiç gerek yok. Var olasınız, var olasınız.
Allah razı olsun Osman Bey'im. Muhakkak geleceğiz.
Bekleriz.
Geleceğiz.
Haydi selametle.
Selametle.
Haydi alplar. Haydi.
Geleceğim Osman. Geleceğim.